Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebiyina Resulina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, B O P projesi, Büyük Orta Doğu projesi, yirmi devlet kadar içinde devlet var. Haritalarını değiştirecekler bir program dahilinde. Her işin başında, pisliklerin başında İngiltere, uygulamada jandarma rolünde askeri alanda Amerika, finans yönünde Siyonist İsrail üçlüsünden oluşan bir dünyayı karıştırma şeytan gücü. Yine dünyada savaşların topyekün olmasını istiyorlar. Tayvan-Çin savaşı çıkartmak istiyorlar. Kore-Japon savaşı veyahut da Kore savaşı, efendim Rus-Japon savaşı, Rus-Ukrayna savaşı. Bizi de dahil ettiler. Kıbrıs, Yunan, Türk savaşı. Araya Bulgarları da alıyorlar. Romanya'yı da dahil ederler. Geç kalmazlar. Rus-Ukrayna savaşında asıl e, savaştırmak istedikleri efendim taşeron devlet Almanya'dır. Almanya eski Nazi savaşçısı bir ruha sahiptir. Yine e, Amerikalılar Almanya'yı bu işin içine soktular. Efendim bizi de Yunan'la, Kıbrıs'la bu savaşa dahil etmek istiyor. İslam devletlerine abi olmamız, Amerika'nın sömürgelerini elinden almaya aday olmamız, yeniden süper güç Osmanlı Devleti olmaya aday olmamız, İslam'ın hilafetinin sancağını göndere çekmeye aday olmamız, Kudüs'ü fethetmeye aday olmamız. Efendim Amerikalılar Almanlara yüz milyar dolar korkutarak silah sattılar. Almanları da kendilerine vekalet savaşları yürütecek taşeron devlet haline getirdiler. Avrupa'yı da birlikte Ukrayna'yı da yerle yeksan ediyor. Yunanlıların imdadına gönderdiği Fransızlardan da istediğini bulamayan, on beş Temmuz darbesiyle ve P K K ile de ülkemizi eline geçiremeyen Amerika artık maskesini düşürerek Yunan adalarına üslerini kurup Kıbrıs'ı kardeş ilan edip ordu hazırlayıp kendisi bizimle açıktan savaşacak. Orta Doğu'da enerji Kontrolünü kaybediyor. Akdeniz havzasında büyük enerji var. Doğalgaz, petrol var. Türkiye büyük bir kısmına sahip. Akdeniz'de de öyle. Ege'de de öyle. Efendim, Amerika Türkiye'nin büyük bir Osmanlı olmasından korktuğundan İslam devletlerine de abilik, hamilik, İslam'ın hilafetini, sancağını gönderide çekeceğimizi tahmin ettiğinden, Kudüs'ü fethedeceğimizi bildiğinden, Siyonist İsrail'e bela olacağımızı bildiğinden bunlar olmadan kendisi şahsen artık seninle ben açıktan savaşacağım diyor. Efendim, Rabbimiz sizinle savaşırlarsa siz de onlarla savaşın. Silahlarınızı hazırlayın. Güç kuvvet hazırlayın. Allah'a şükür devletimiz basiret göstererek Rabbimizin de bu ayetine uygun şekilde elektronik harp teknolojileri, SİHA ve İHA üstünlüklerini hazırladı. Efendim, Amerika'nın, İngilizlerin, Siyonist İsrail'in savaşıp da yenemediği, yenmediği bir tek devlet biz kaldık. Çanakkale'den bu tarafa. Onun için Amerika birebir kendisi dünyayı toplayıp İngiliz ismi altında Kıbrıs'tan, adalardan, Yunanistan'dan bize savaşacak. Rabbül Alemin vaat ediyor. İnanıyorsanız üstünsünüz. Allah inananlara beraberdir. Zafer inananlarındır. Selamünaleyküm, hayırlı günler efendim.